DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese tekrardan selamlar ve merhabalar arkadaşlar. Ben araştırma uzmanı Zeynep Nilüfer Yaman ve bugün on sekiz Ekim Cuma günündeyiz. Bildiğiniz üzere on sekiz, on sekiz Ekim tarihi yani Cuma günü haftanın son işlem gününe neredeyse denk geliyor. Bu da küresel piyasalar açısından tabii ki de böyle bir güne denk geliyor. Çünkü o tarafta piyasalar beş yirmi dört açık bildiğiniz üzere. Ancak kripto para piyasası yedi yirmi dört açık olan bir piyasa ve kripto para piyasası için henüz hafta tamamlanmış değil arkadaşlar. Ee, Bitcoin tarafında bu hafta içerisinde altmış sekiz bin dolar seviyeleri gözlemlendi. Uzun bir süredir bu seviyeleri gözlemlemiyorduk. Bir lider kripto para birimi Bitcoin tarafında ve aslında piyasa tarafından akıllara ilk gelen soru işareti de şu oldu. Acaba Bitcoin Ekim ayı içerisinde yetmiş bin dolar seviyelerini tekrardan görecek mi? Risk iştahımız oldukça fazla artmaya başladı. Risk iştahı da artarken altcoin'lere de bu sirayet etti diyebiliriz. Güzel bir anlamda tabii ki de etkiledi. Ve altcoin'lerde de şu an içerisinde bir hareketliliğin olduğunu da söyleyebiliriz. Bugün haber gelişmelerimiz içerisinde S E C tarafının Ripple davası ile ilgili bir itirazı da kabul ettiğini biliyoruz. Onun detaylarına da biraz sonra değiniyor ve sizlere de aktarıyor olacağız arkadaşlar. Genel itibariyle aslında kripto para piyasası özelinde pozitiflik, e, hakim olduğunu söyleyebilirim sizlere. E, bunun yanı sıra arkadaşlar dün gün içerisinde hem Avrupa bölgesinde hem de yurt içinde bir veri akışı söz konusuydu. Öncelikle yurt içine odaklandığımızda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafında faiz kararı vardı ve bu faiz kararı beklentileri yüzde elli oranında olması yönündeydi ve beklentilere paralel bir şekilde açıklandığını da belirtebilirim sizlere. Bunun yanı sıra faiz kararından, faiz kararının ardından sadece Türkiye'de yoktu aslında faiz kararı. Avrupa bölgesinde de faiz kararı vardı. Biraz sonra detaylarını da sizlere aktarıyor olacağım ama bizim için önemli noktalardan, önemli hususlardan bir tanesi de hiç şüphesiz ki önümüzdeki ay içerisinde A B D tarafında gelecek olan faiz kararının ne yönlü olacağı. Çünkü geçtiğimiz ay içerisinde, geçtiğimiz en sonki toplantı içerisinde daha doğrusu elli baz puanlık bir indirime gidilmişti ve bu elli baz puanlık indirim aslında bizim çok uzun bir süreç içerisinde beklediğimiz, ne zaman gelecek? Şu ay içerisinde gelecek, iki bin yirmi dördün ilk çeyrekliğinde kesinlikle faiz indirimi gelecek diye biz aslında bütün bir sene oyalandık diyebiliriz. Ama beklediğimiz karar nihayetinde Eylül'ün on yedisinde ya da on altısında gelmiş oldu ya da on sekiz, on sekiz Eylül'ünde. Eylül on sekizde daha doğrusu gelmiş oldu arkadaşlar ve e, gelen e, karar bizi oldukça tatmin etti. Çünkü e, yirmi beş baz puanlık da bir indirim bekleniyordu. Enflasyon tarafında çok beklenilen soğumanın henüz gerçekleşmediği de biliniyordu. Bu enflasyon tarafındaki soğuma henüz gerçekleşmediği sürece de aslında F E D Başkanı, F E D üyeleri sürekli bizlere aktardılar. Seneler, bir buçuk senedir neredeyse aktardılar. Bizim hedef oranımız var ve bu hedef oranımız yüzde iki oranı. Bu yüzde ikilik hedefe ulaşana kadar biz sıkı para politikamızı sürdüreceğiz açıklamalarında bulundular arkadaşlar. Ancak önümüzdeki ay içerisinde, yani Kasım ayı içerisinde bir genel seçim var onlarda da ve oldukça kızıştığı bir ortam söz konusu. Bu İsrail, İran, Filistin, e, olayları, bu savaş, e, ve hani farklı olaylarla beraber aslında Amerika'nın ne kadar İsrail'in arkasında olduğunu biliyoruz. Ancak Amerikan vatandaşlarının, Amerika vatandaşlarının hepsi tabii ki de İsrail'e, e, destek vermiyorlar. E, ayrı, e, farklı daha doğrusu görüşler söz konusu. Bu seçim sürecinde aslında bu hükümetin, mevcut hükümetinde, e, desteklediği politika birazcık, birazcık daha değişmesi yönünde bir beklenti de söz konusu. Bu nedenle aslında A B D seçimleri çok kritik. Tabii ki de A B D seçimleri her daim kritik bir noktada bir, e, noktada görev aldı, rol aldı. E, ancak önümüzdeki ay içerisinde de yine kritik seçimlerden bir tanesi olacağı şüphesiz bir şekilde bekleniyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra yine Kasım ayı içerisinde biz A B D tarafından, A B D Merkez Taraf-, Bankası tarafından, e, faiz kararına odaklanıyor olacağız. Bakalım yine elli baz puanlık bir indirim gelecek mi? Çünkü bu ay içerisinde aldığımız enflasyon verisi bize, e, enflasyonda soğumanın henüz gerçekleşmediğini, beklentinin üzerinde veri gelerek de aslında bize bunu göstermeye çalıştığını gördük. E, ve nihayetinde aslında A B D tarafındaki enflasyon verisinin yüzde ikilere ulaşması lazım ki artık bizim bu faiz oranı tarafında e, kripto paralar özelinde daha doğrusu rahat nefes alabilmemizi sağlasın arkadaşlar. Bakalım göreceğiz. Kasım ayına çok da bir şey kalmadı. E, senenin son ay, ay, aylarına yaklaşıyoruz. Son iki ay neredeyse kaldı arkadaşlar. iki bin yirmi dört senesini e, yani yurt içinden bağımsız bir şekilde yine olaylı bir e, dönem geçtiğini kesinlikle kabul ediyoruz. Özellikle kripto paralar tarafında bizi mutlu eden gelişmelerin olduğunu zaten söyleyebiliriz. Geçtiğimiz senedeki gibi skandallar, senelerdeki gibi daha doğrusu skandalların hakim olmadığı bir seneydi. Daha çok yükselişi konuştuğumuz bir seneydi. Evet, üzerine koyma anlamında bakıldığında mesela geçtiğimiz senelerde, e, güncellemeler, Bunun yanı sıra yazılım güncellemeleri, hep üzerine koyma çalışmaları vardı. Ancak bu sene kripto paralarda fiyatı konuştuğumuz, meme tokenlarda fiyatı konuştuğumuz bir seneydi. Bakalım senenin son günlerine doğru neler yaşayacağız. Zaten sizlere her sene olduğu gibi bir rutin videosu gelecek arkadaşlar. Bütün olayların düzenlemesi geliyor olacak bakalım. Hepimiz heyecanlıyız. Umarım e, yani bunu konuşmak için çok daha erken ama iki bin yirmi beş senesi çok farklı olur dünya barışı açısından. E, bunu hedefliyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir süreç olacak bizler için. E, şimdi çok uzatmadan kripto paralarla alakalı süreci sizlere aktarıyor olacağım. Dilerseniz hemen e, yayına geçelim isterseniz. Şimdi öncelikle ekonomik takvim açısından tekrardan bir değerlendirme süreci içerisine girelim. E, bu hafta içerisinde zaten bizim için önemli olan Perşembe günüydü arkadaşlar. Perşembe günü, yani dün gün içerisinde Avrupa bölgesinde tüketici fiyat endeksini aldık. E, faiz kararını aldık. E, bunun yanı sıra Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın konuşmasını aldık. Öncelikle tüketici fiyat endeksi onlarda bir virgül yedi olarak açıklandı. Yani enflasyonda gerçekten istikrarlı bir şekilde ilerliyorlar ve bunun da meyvelerini alıyorlar diyebiliriz arkadaşlar. E, beklentinin altında bir nokta yedi olarak açıklandı. E, enflasyon verisi Avrupa bölgesinde. Bunun yanı sıra yurt içinde zaten yüzde elli oranında sabit bırakıldığını söylemiştim. Faiz kararının, e, bunun yanı sıra da yine E, faiz oranı da vardı arkadaşlar. Faiz oranına da baktığımızda onlarda da aslında beklentiler e, sabit kalması yönündeydi ve beklentilere paralel bir şekilde açıklandığını da söyleyebiliriz sizlere. E, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları vardı A B D bölgesinde ve iki yüz kırk bir bin beklentilere paralel bir şekilde o da açıklandı arkadaşlar. E, bir önceki verinin aşağısındaydı. Yani e, maaşa başvuranlarda düşüşler gözlemlendi. E, bunun yanı sıra bu hafta içerisinde çok büyük bir hareketlilik yoktu dediğim gibi. Önümüzdeki hafta neler var diye bakıyor olacağız. Önümüzdeki haftada e, ekonomik veriler açısından çok boş olan bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Hani ikinci el konut satışları var, e, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var, P M I'lar var, yani satın alma yöneticileri endeksi var arkadaşlar. Böyle bir haftaya geçiş sağlayacağız. En azından buradaki baskı bizler için olmayacak. Bakalım kripto paralar tarafı önümüzdeki hafta içerisinde özellikle lider kripto para birimi Bitcoin tarafında yetmiş bin dolarlık seviyeler gözlemlenecek mi? Hepimiz merak içerisindeyiz. Dolar endeksine bakalım. Dolar endeksinde güçlenme devam ediyor. Her ne kadar günlük bazda sıfır virgül on altılık bir geri dönüş yaşansa da arkadaşlar yüz üç virgül kırk sekiz seviyesinde, e, bundan iki hafta öncesinde neredeyse yüz seviyelerindeydi. Hatta biz yüzün aşağısını, e, aşağısını kıracak mı diye düşündük ve yayınlarımızda aktarmıştık sizlere.
Şimdi dilerseniz bir de borsa tarafına bakalım arkadaşlar. Borsa tarafına da baktığımızda e, öncelikle BIST yüz endeksinin hala zayıf olarak seyrettiğini gözlemliyoruz. dokuz bin puanın üzerinde sağlıklı bir fiyatlama, sağlıklı bir düzen oluşturulamadı arkadaşlar ve BIST yüz endeksi haftanın son işlem gününde yine eksi bir şekilde kapatacak gibi görünüyor. Herhangi bir e, olağanüstü bir değişiklik olmazsa. Günlük bazda sıfır virgül kırklık bir düşüşle birlikte sekiz bin dokuz yüz altmış altı puan seviyesinde Borsa İstanbul tarafı. Bunun yanı sıra A B D endekslerine bakalım. A B D endekslerinde, e, dün gün içi, yani dün kapanışlarında baktığımızda Dow Jones endeksi pozitifti, Nasdaq endeksi nötrdü diyebiliriz. S and P beş yüz endeksi neredeyse nötrdü diyebiliriz arkadaşlar. Dow Jones endeksi kırk üç bin iki yüz otuz dokuz puandaydı. S and P beş yüz endeksi beş bin sekiz yüz kırk bir puandaydı ve Nasdaq Teknoloji Endeksi ise on sekiz bin üç yüz yetmiş üç puan seviyesindeydi diyebiliriz. Ve son olarak da, e, küresel piyasalar tarafını altınla, yani değerli madenlerle sonlandıralım istiyorum. Ons altın tarafında gerçekten güzel bir yükseliş söz konusu. Buna da korele bir şekilde Pax Gold bildiğiniz üzere ons altın endeksi dijital kripto para birimi. Eğer siz de bankacılık aracılığıyla ya da fiziki bir şekilde Pax Gold, yani, e, altın yatırımınızı yapmak istiyorsanız aslında bunların sizin için bir, e, dezavantajı var. Çünkü, e, bankacılık tarafında makas aralığının çok fazla olduğunu biliyoruz. Oranların daha değişken olduğunu biliyoruz. Bunun yanı sıra da, e, fiziki olarak ne kadar risk barındırdığını zaten hepimiz farkındayız. Ama, e, dijitallik artık çağımızda olması gereken bir durum ve siz de Pax Gold işlemlerinizi, e, bildiğiniz üzere DyorEX kripto para borsası üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Oradan işlemlerinizi yaptıktan sonra dilerseniz de, e, soğuk cüzdanlarınızı aktarıp hani kendinize ben biraz daha garanticiyim, biraz daha geleneksel düşünüyorum derseniz de soğuk cüzdanları da aktarabilirsiniz. Ya da, e, anlık fiyat değişimlerinden hemen faydalanmak, hemen kar etmek için ya da tam tersi bir şekilde hani farklı bir durumu kurtarmak için e, normal dijital cüzdanlarınızda, e, sıcak cüzdanlarınızda tutabilirsiniz ve bu şekilde de aslında, e, işlemlerinizi oldukça kolay ve basit bir hale getirebilirsiniz diyelim. E, şimdi kripto paralarda da son olarak aslında fiyatlamalara bakalım. Özür dilerim, e, kripto paralara geçiş sağlayalım. E, Total Market Cap tarafı iki nokta otuz üç trilyon dolar seviyesinde arkadaşlar. Bitcoin dominansı elli yedi nokta yedi bandına yükselmiş durumda. Ethereum dominansında ise herhangi bir değişiklik olmadığını söyleyebilirim. on üç nokta altı seviyesinde. E, bunun yanı sıra da korku açgözlülük endeksi ise elli sekiz bölgesinde, e, olmayı sürdürüyor. Yani güzel, iştahlı bir piyasa bizlerle birlikte diyebiliriz. Bitcoin tarafı altmış yedi bin yedi yüz altmış altı dolar bandında, Ethereum tarafı iki bin altı yüz yirmi üç dolar seviyesinde.
E, bunun yanı sıra Solana tarafı yüz elli üç dolar bandında. Ripple tarafı sıfır elli dört bandında arkadaşlar. Onda da günlük bazda yine düşüşlerin hakim olduğunu gözlemliyoruz. Dogecoin on üç nokta kırk sekiz seviyesine yükseldi ve hem haftalıkta hem günlük bazda çok ciddi bir yükseliş yaşandı. E, onda da şunun etkisinin olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki de meme coinler şu anda popüler ama, e, Elon Musk'ın Donald Trump'a ciddi bir bağış yapması da bunu tetiklemiş olabilir diye düşünüyorum. E, Tron tarafı sıfır on beş, e, seviyesinde, Toncoin tarafı ise beş nokta yirmi bandında. Toncoin de gerçekten büyük bir şanssızlık yaşadı. E, ve hep beş dolar seviyesinin üzerine aşamadı ki şöyle bir piyasada Toncoin neler yapabilirdi düşünmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. E, dilerseniz bir de diğer haber gelişmelerimiz var. İki tane, çok fazla yok ama olsun. Şimdi S E C tarafından şaşıran bir, şaşırtan bir itiraz. S E P, S, S E P, S E C. <laughs> Buradaki, e, Ripple'ı görünce, X R P'yi görünce birazcık, e, beynim yandı. E, Ripple'ın kararını kabul ettiler. S E C'nin itiraz sürecini kaçırıp kaçırmadığı tartışma konusuydu arkadaşlar. Bir konu hakkında zaten itiraz edip etmeyeceği konusu. İtiraz şöyle bir şey. Hani bunun belirli bir süreci vardır. Atıyorum bir hafta. Bir hafta içerisinde itiraz ettin, ettin, etmedin. Artık hakkın kalmıyor. Esnasında kurumdan dün, e, dakika bir hamle geldi S E C'nin. Mahkemenin geçen sene verdiği özet kararla ilgili bir değişim talebinde bulunduğunu belirtti. Dilekçede Ripple'ın küçük yatırımcılara satışının menkul kıymet olmadığına kararına itiraz edilmemesi dikkat çekti arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Bu süreç zaten hala devam ediyor. Evet, Ripple her ne kadar böyle emsal teşkil eden bir karar almış olsa da yine de bu dava süreci henüz sonuçlanmış değil. E, Satoshi döneminden kalma bir, e, Bitcoin cüzdanı da satışa devam ediyor. E, iki bin dokuz senesinde Bitcoin'in ilk bloğunun çıkartılmasından sadece beş gün sonra, e, alım yapan bir balina vardı ve bu balina da aslında, e, bu iki ay içerisinde, e, çok ciddi oranda ne kadardı hemen bakalım. Evet, e, beş nokta kırk yedi milyon dolar değerinde, e, Bitcoin, e, transferi gerçekleştirdi arkadaşlar, taşıması gerçekleştirdi. Yani bu iki aylık zaman dilimi içerisinde yaşandı ve hala da cüzdanında yetmiş beş nokta yirmi üç milyon dolar değerinde Bitcoin tuttuğu da belirtildi. Bunu da söyleyelim. Yani balinaların serveti öyle az buz bir şey değil. E, son olarak bir de hemen analizlere bakalım. altmış yedi bin sekiz yüz elli dolar bandı bizim yükselişler için aslında hedeflediğimiz yetmiş bin dolar seviyesi ama bunun üzerinde kalması şart. Kalamazsa şayet altmış altı bin sekiz yüz altmış dolarlar seviyesi bizim için önemli bir destek olarak çalışmaya devam edecektir. E, Ethereum tarafına bakalım.
Bir dakikanızı alacağım. Ethereum'da da iki bin altı yüz yirmi beş dolar seviyeleri gözlemleniyor. iki bin yedi yüzün üzerine oturması halinde aslında pozitif bir fiyat gelişmesi olacaktır. Bizim adımıza tam tersi bir durumda iki bin beş yüzün aşağı yönlü kırılması yine risk teşkil edecektir. Litecoin tarafına bakalım. Litecoin'de de aslında neredeyse yetmiş beş dolar seviyeleri gözlemlendi. Bizim yükselişler için yetmiş beş dolarları aşmamız şart. Tam tersi bir durumda ise yetmiş iki dolarların aşağısı bizim için risk barındıracaktır arkadaşlar. Link'ten, e, Chainlink tarafına da bakalım. Aslında günlük bazda onda da güzel yükselişler söz konusu. on bir virgül kırk iki seviyesinde yükselişlerin devam edebilmesi için on bir otuzların aşağı yönlü kırılmaması gerekiyor. Tam tersi bir durumda ise e, on bir yetmiş sekiz on bir elliler tekrardan pozitifliği bize getirecek noktalardan birer tanesi diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu haftalık da bizden bu kadardı. Umarım çok güzel bir hafta yaşamışsınızdır. Buna ekstra olarak da çok güzel bir hafta sonu diliyorum herkese. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım pazartesi günü yeni bir yayında daha karşınızda oluruz. Bir sonraki yayınımızda görüşebilmek ümidiyle hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.